Merhaba arkadaşlar, bugün konumuz elektrik devreleri ve bu devreler üzerinde eşdeğer direnç, akım ve potansiyel fark hesaplamaları. Şimdi karşımızda seri ve paralel bağlı devrelerimiz var. Seri bağlı devrelerde dirençler birbirine ardı ardına görüldüğü gibi bağlıdır. Paralel bağlıda ise farklı kollar üzerine görüldüğü gibi bağlıdır arkadaşlar. Öncelikle eşdeğer direnç hesaplamaları nasıl yaparız? Şimdi seri bağlı direncimiz için arkadaşlar R eş eşittir R1 artı R2'dir. Peki eşdeğer direnci niye buluruz arkadaşlar? Burada iki tane direncimiz var ya, eşdeğer direnç dediğimiz zaman bu iki direnci tek direnç haline getiriyoruz. Direnç sayısı daha fazla da olabilirdi. 2, 3, 4, 5 her ne kadar verilirse arkadaşlar bu şekilde bu fazla sayıdaki dirençlerimizi bir tane bunlara eş, bunları temsil eden direnç haline dönüştürebiliriz arkadaşlar. Şimdi paralel bağlıda ise hesaplamalarımız nasıl oluyor? Görüldüğü gibi 1 bölü R eş diyoruz. Eşittir 1 bölü R1, 1 bölü R2 artı vesaire vesaire devam ediyor. Yani direnç sayısı kaç tane olursa olsun görüldüğü gibi hesaplamasını yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. İki tane direncimiz varsa eğer bu formül üzerinde payda eşitleyerek yürüttüğümüz zaman şöyle bir sonuç elde ederiz. R1 çarpı R2 R1 artı R2 arkadaşlar. Yani direnç sayımız eğer iki tane ise şu formülü kullanarak eşdeğer direncimizi buluruz. Şimdi seri ve paralel bağlı devreler için arkadaşlar bazı kafa, kemik bilgilerimiz vardır. Mesela seri bağlı devrelerde ana akım, yani şu üreteçten çıkan ana akım arkadaşlar aynı şekilde bozulmadan diğer dirençler üzerinden de geçer. Yani I ana diyeyim. Birinci direnç üzerinden geçen akıma I1, ikinci direnç üzerinden geçen akıma I2 dersem yani I ana, I1, I2, yani bütün akımların hepsi birbirine eşittir diyebiliriz arkadaşlar. Ha, paralel bağlıda ise bilmemiz gereken, altını çizmemiz gereken bilgi şudur. Üreticinin üzerindeki gerilim arkadaşlar şu diğer kollarda da aynı şekildedir. Yani V, V, V. Hatta biz buna yine bir V ana diyelim arkadaşlar. Buradaki V1 eşittir V2. Yani şuradaki gerilim kollarda da aynı şekilde korunur arkadaşlar. İçerisinde akım, direnç ve gerilimi barındıran arkadaşlar bir de şöyle formülümüz var. V eşittir I çarpı R. Yani buradaki V potansiyel fark veya gerilim de diyebiliriz arkadaşlar. Gerilim yazayım kısaca. I akım, R de dirençtir. Soruların üzerine şimdi bu olaylarımızı uygulayalım arkadaşlar. Seri ve paralel bağlı iki devremiz var ve her iki devrede de eşdeğer dirençler ve de dirençler üzerinden geçen akım miktarları soruluyor. Şimdi öncelikle seri bağlı olan devreden çıkalım arkadaşlar. Seri bağlı devrelerde eşdeğer direnç nasıl bulunuyordu? Şöyle yazayım. R eşittir R1 artı R2 yazıyorduk değil mi? Buradaki iki direncimizi de topluyoruz. 4 artı 2 6 ohm. Yani şuraya yazdık.
Şimdi şu akımların büyüklükleri zaten birbirine seri bağlı olunca eşitti değil mi? Ve devreden çıkan ana akım büyüklüğü kadardı. Pekala ana akımı nasıl bulurum arkadaşlar? V eşittir I çarpı R. Zaten sıkça yazacağız bunu. Akımı çekelim arkadaşlar buradan. V bölü R olur. Buradaki I ana akım, yani devreden çıkan ana akım. R eşdeğer direnç, yani şu iki direncin eşdeğeri olan direnç. V de neydi arkadaşlar? Devrenin potansiyel farkı. Yazıyoruz verileri. 24, eşdeğer direncimiz 6 idi. Buradan da ne oluyor arkadaşlar? 4 amper. Yani bu 4 amper üreteçten çıkıyor. Şuradan 4 amper ilerliyor arkadaşlar. Şu şekilde. Ve devreden giriyor. 4 amper buradan da 4 amper. Diğer direncin de üzerinden 4 amper olarak devam ediyor. Yani seri bağlı devrelerde dirençler üzerinden geçen akımların miktarları aynıydı değil mi? Şuraya yazıyoruz. 4 amper, 4 amper. Şimdi paralel bağlı devremize giriyoruz arkadaşlar. Paralel bağlı devrelerde eşdeğer direnç nasıl bulunuyordu? Eşdeğer direnç eşittir 1 bölü R1, 1 bölü R2 veya ikili olursa bunun bir özeti vardı. R eş eşittir. Daha kullanışlı bu. R1 çarpı R2, R1 artı R2. Buradan buluyorduk. R eş eşittir 6 çarpı 3, aşağıda 6 artı 3. Buradan da ne yapıyor arkadaşlar? 18 bölü 9, yani 2 ohm. Şuraya yazalım. Akım nasıl oluyordu arkadaşlar? Akımı da yine aynı şu formülün üzerinden buluyoruz arkadaşlar. I ana diyorum. V bölü R eş. Aşağı verilerimizi yazalım. 12 volt. Eşdeğer direncinde 2 ohm bulmuştum. 12 bölü 2'den 6 amper. Şimdi 6 amper üreteçten çıktı. Bu şekilde ilerliyor. Tam bu noktaya geldi. Bu noktadan sonra arkadaşlar paralel bağlı devrelerde bu kollara ayrılır. 6 amper kollara ayrılacak. Hatta ne demiştik? Paralel bağlı devrelerde arkadaşlar bakın şurası 12 voltsa kollardaki gerilimlerin miktarı da 12 volt olması lazım. Pekala gerilimi nasıl buluyorduk? V eşittir I çarpı R değil mi? Yani akım çarpı direnç. Akım çarpı direnç. Burada direncimiz var değil mi arkadaşlar? Bakın 6 ohm. Bir de akım lazım. Şimdi buradaki gerilimimiz ne kadar? 12 volt değil mi? Bakın buralarda da 12 volt. 12 volt olması lazım. Peki 12 volt olması için ne yapıyorum? Akım çarpı direnç. Eğer 2 ohm varsa akımımızın miktarı da 2 amper olmalı değil mi? Bak çarpıyorum. Akım ile direnci çarparsam 12 volt.
Girişimiz ne kadardı? 6 amperdi. 6 amperin 2 amperi yukarı çıktı mı? Şuraya 2 amperi buraya çıktı. Buraya ne kaldı? Buraya da arkadaşlar 4 amper kaldı. Çarpıyorum. 4 kere 3 12 volt. Evet. 12 volt 12 volt dengeyi sağladık. I1 ve I2'yi yazalım şimdi. I1'imizin büyüklüğü 4 amper. I2 akımımız ise 2 amperdir arkadaşlar. Sıradaki sorumuza geliyoruz. Şekildeki 2 ohmluk direncin üzerinden 6 amperlik akım geçiyor. Buna göre devrenin arkadaşlar gerilimini soruyor bize. Şimdi bakın burada şuna dikkat edelim. Şu 2 ohm ve 3 ohm birbirine nasıl bağlı? Paralel bağlı. Paralel bağlı ise her ikisinin de üzerindeki gerilimlerin büyüklükleri aynı değil mi? Gerilimi nasıl buluyordum? V eşittir I çarpı R'den değil mi? Yani akım ile direnci çarparsam bana gerilimi veriyor. Bakın akımla direnç çarparsam bana ne veriyor? Gerilim veriyor. Çarpalım o zaman. 6 kere 2 ne yaptı? 12 volt. Yani bu kolun üzerindeki gerilim miktarı 12 volt. Şimdi buranın da 12 volt yapması lazım. 12 volt yapması için pekala ne kadar bir akım girmesi lazım buradan? Bakıyoruz arkadaşlar. 4 amper girmesi lazım. 4 kere 3 12 volt. Bakın 12 volt 12 volt. Peki. Şimdi devreyi takip edelim biz. Buradan giren akım ne? 6 amper. Buradan gelen akım ne? 4 amper. Bu her ikisi nasıl burada dağılıyorsa burada tekrar geri birleşiyor arkadaşlar. Buradan geçen akım miktarı ise 10 amper yapar. Buradaki gerilim miktarı pekala nasıl bulunuyor? Yine akım ile direnci çarpıyoruz. Çarpalım arkadaşlar. Şu her ikisinin çarpımı ne yapıyor? 50 volt yapıyor. Şimdi sistemi biraz toparlayalım. Şu kalabalık olan sistemi bir eşdeğer direnç olarak, yani tek bir direnç olarak gösterelim. Şu şekilde. Buradaki gerilim miktarımız neydi? 12 volt değil mi? Bakın 12 voltu yazdım. Buradaki gerilim miktarımız da 50 volt. Üreticinin üzerindeki gerilim ise arkadaşlar şu iki gerilimin toplamıdır. Yani seri bağlı devrelerde şu dirençlerin üzerindeki gerilimlerin büyüklüklerinin toplamı bize neyi veriyor arkadaşlar? Üreticinin gerilimini. Yani 12 volt artı 50 volt toplarsak 62 volt üreticinin gerilimi yapar. Sıradaki sorumuza giriyoruz arkadaşlar. 6 ve 3 birbirine paralel bağlı. 2 ise bu her ikisine seri bağlıdır arkadaşlar. Üreticinin gerilimi 12 volt ve bana sorulan soru I1 bölü I2. Yani 2 ohmluk direncin üzerinden geçen akım ile buradaki 3 ohmluk direncin üzerinden geçen akımın oranlarını soruyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir ana akımımızı bulalım arkadaşlar. Ana akımı da bulabilmek için ne lazım? R lazım. Yani eşdeğer direnç.
Eşdeğer direnç için arkadaşlar bakın paralel bağlı. İkisi de paralel bağlı. Ayrıca paralel bağlı 6'ya 3 arkadaşlar testlerde çok sıkça karşımıza çıkar. Ben de o yüzden burada fazla kullandım. Şimdi paralel bağlı iki direnç için eşdeğer direnci nasıl buluyordum? R eşittir. İkili olursa eğer R1 çarpı R2, R1 artı R2. Formülde sıkça yazmamın sebebi aklınıza kalıcı olsun. Sık sık görün diye arkadaşlar. Şimdi 6 çarpı 3 aşağıya da 6 artı 3 18 bölü 9 eşittir 2 ohm. Şunu da aklımızda ezberde tutun isterseniz. 6 ohm ile 3 ohm'un paralel bağlı olursa eşdeğeri neymiş arkadaşlar? 2 ohm. Şimdi sistem şu hale geldi. Burada bir 2 ohm var. Bu her ikisinin ortağı olan, eşdeğeri olan bir tane direnç yarattım arkadaşlar. O da neymiş? 2 ohm. Seri bağlı olursa nasıl buluyordum bunların eşdeğerine? Yani bunları bir tane hale getiriyorum arkadaşlar. 4 ohm yapıyor değil mi? Seri bağlıysa direkt topluyordum. 4 ohm. Yani sistemimiz şu hale geldi. Buraya da yazıyorum 12 voltu. Şimdi ana akım bulmak istiyorum. Yine V eşittir I çarpı R. Buradan I'yi çekiyorum. V bölü R yapıyor. Şurası eşdeğer direnç. Burası ana akım. V'yi yazıyoruz arkadaşlar. 12 volt. Eşdeğer direncimiz de 4 ohm. Buradan bölecek olursak 3 amper yapıyor. Şimdi bu 3 amper üreteçten çıktı arkadaşlar. 3 amper gidiyor. Buradan geliyor, devam ediyor 3 amper. Şuradan geliyor 3 amper devam ediyor. 2 ohmluk direncin üzerinden geçiyor. Tam bu noktaya geldi. Bu noktada arkadaşlar paralel bağlı olduğunda unutmayın bu akım 2'ye bölünür. Buradaki kol sayısı 1, 2, 3 tane olsaydı 3'e bölünürdü. 2 tane olduğu için 2'ye bölündü. Pekala ne oranda bu 3 amperi dağıtırız arkadaşlar? Şimdi öğrencilerin çok fazla çelişkiye düştüğü bir noktadır. Tam bu nokta, yani dağıtım noktası çelişkili bir durum yaratıyor arkadaşlar. Öğrenciler şaşırıyor. Bunun için bir parantez açalım. Bir metot geliştirelim ve hiç şaşırmadan yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi paralel bağlı kollara akım nasıl dağılırla ilgili bir antrenman yapacağız. Hatta buradan bir metot çıkaracağız. Benzeri sorulara da bu metodu uygulayacağız arkadaşlar. Şimdi peki bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Çok basit. 6, 3, 4 var. 6, 3, 4. Payda işleme gibi düşünün. Kaçta işlenir arkadaşlar? 12 değil mi? 12'de işlememiz için 6'yı neyle çarpmamız lazım? 2 ile. Bakın buraya düşecek olan akım miktarı 2 ile orantılıdır. 3'ü neyle çarpmam lazım? 12'de işliyordum. 4 ile.
Burayı 12 yapmamız için ne olması lazım? 3i. Bakın. 2, 6, 9. Yani devreye giren akımı I cinsinden ben şöyle 9 yazdım. Devreye giren akımın büyüklüğü ne? 18. Her iki tarafı 9'a bölüyoruz arkadaşlar. I eşittir ne çıktı? 2 amper. Bir tane I neymiş? 2 amper. Burada kaç tane I var? 2 tane değil mi? Çarp 2 ile yani buraya giren akım miktarı 4 amper yaptı. Peki bu kola bakıyorum. Burada kaç tane I var? 4 tane. Çarp 4 kere 2 8 amper yapar. 3 tane I lazım. Bir tanesi 2 olduğuna göre ne oldu? 6 amper. Peki toplayalım. Doğru mu yaptık arkadaşlar? 6, 4 daha 10, 8 daha 18. Bakın 18 gördük mü? Şimdi burada fazla laf kalabalığı yapmadan direkt yapalım arkadaşlar. 5, 15, 10. Ne ile eşitlenir? 30'la değil mi? 30 olması için ne yapıyorum arkadaşlar? 6i. Buraya ne yapıyorum? 2i. Buraya da 3i. Topla burayı kaç yaptı? 6, 8, 11. Yani 11i neye eşit? 11 ampere. Her iki tarafı 11'e bölelim. Bir tane i'nin büyüklüğü 1 ampermiş. Buradan kaç tane geçiyor arkadaşlar? 6 tane i geçiyor. 6 tane i geçiyorsa arkadaşlar bir tane i de 1 amperse o zaman buradan 6 amper geçiyor. 2i bir tanesi 1 olduğuna göre 2 amper. Buradan da 3 amper geçiyor arkadaşlar. Şimdi sorumuza dönelim. Buradan 3 amper geçecek. 3 ve 6 var. 3 ve 6 ne ile eşitlenir arkadaşlar? 6 da eşitlenir. Ne yapalım? Buraya 2i, buraya da i yazalım arkadaşlar. Bakıyoruz 6, 6 tamam. Giren i miktarını nasıl belirtiyorduk? 3i. Bu da kaça eşit arkadaşlar? 3 ampere eşit. Her iki tarafı 3'e böl. Yani i eşittir 1 amper yapıyor. Bu durumda ne yapmam lazım? Bir tane i 1 amperse o zaman arkadaşlar buradan 1 amper geçiyor. Buradan kaç amper geçiyor? 2 tane olduğuna göre 2 amper geçiyor. Devreyi takip ediyorum. 2 amper ne yapıyor arkadaşlar? Buradan geçiyor. Yani I2'miz ya da I2'miz arkadaşlar kaç amper? 2 amper değil mi? Hemen buraya not düşüyorum. 2 amper. I1 neymiş arkadaşlar? Buradan geçen akımın büyüklüğü 3 amper. Çat çat gitti. Cevap 3 bölü 2 arkadaşlar. Sıradaki sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. KL arasında şekilde görüldüğü gibi devre verilmiş ve eşdeğer direnç ile KL arasındaki arkadaşlar potansiyel farkı sormuş. Bu soruda az önceki çözdüğümüz sorudan farklı olarak bakın ortasında ne var? Üzerinde direnç olmayan bir kol var. Bu kolu gördüğümüz zaman ne yapmamız lazım arkadaşlar? Şimdi üzerinde direnç olmayan bir kolu sanki fazladan kullanılmış bir kablo gibi düşünün. Ne yapmamız lazım? Kesip atın arkadaşlar. Yani şuradan makasla kestik, kestik. Daha sonra bunu birleştirdik. Şekil ne hale gelir? Hokus pokus. Şöyle bir şey olur değil mi? Bakın.
Şurayı birleştirirsem böyle oldu. Şimdi bunun üzerinden gidelim. Burada biraz görmek daha kolay. Bakıyorum arkadaşlar 6 ile 3 birbirine paralel, 4 ile 4 birbirine paralel ve ikisi de birbirine seri bağlı. Şimdi eşdeğer bulmak biraz daha kolaylaştı. Peki nasıl bulabilirim? 6 ile 3 birbirine paralel bağlıysa arkadaşlar bunun cevabı ne çıkıyordu? 2 çıkıyor değil mi? Biz yine de bunu yapalım hesabını. 6 çarpı 3 bölü 6 artı 3'tü değil mi? 18 bölü 9 eşittir 2 ohm. Yani şurası 2 ohm çıktı. Buraya bakıyoruz arkadaşlar. Her ikisi de 4'e 4 ise arkadaşlar onun içinde yine bir pratiğimiz var. Yani kollar üzerinde eğer ki dirençlerin büyüklükleri aynı ise arkadaşlar nasıl yaparız? Şöyle yaparız. Bakın 4'e 4 kaç tane kol var? 2 tane kol var. Bu bir tanesini alalım, kol sayısına bölelim. 2 çıktı. Buraya 2 ohm yapıştırıyorum. 12, 12, 12. Kaç tane kol var? 3 tane değil mi? Bir tanesini al. Böl 3'e 4 ohm. Buraya bakıyorum 36, 36, 36, 36. Hepsi de 36. Kaç tane kol var? 4. Böl 4'e kaç çıktı? 9 ohm. Bunun pratiği neymiş demek ki? Eğer kollar üzerindeki dirençlerin büyüklükleri aynıysa kol sayısına bölüyoruz. Bölelim arkadaşlar, ne çıktı? 2 ohm çıktı. Şimdi bu ikisini birleştirelim. Bir tane yapalım. O zaman böyle olur değil mi? Seri bağlı olur. 2 artı 2 4 ohm yapar. Eş değerini bulmuş olduk değil mi biz şimdi? Şu anda bakıyorum A şıkkı eşdeğer direncini soruyor. Burası 4 ohm çıktı. Pekala KL arasındaki potansiyel fark nedir? Bunun için böyle devrenin üzerindeki elemanların üzerine tek tek potansiyel farkları yerleştirmemize gerek yok arkadaşlar. Bu sistemin zaten özetidir bu. Bunun üzerinden gidelim. 6 amper şurası. Gerilimi bulurken ne yapıyordum? Akım çarpı dirençti değil mi? V eşittir I çarpı R. Buradan da akımımız 6 amper. Direncimizin büyüklüğü 4 eşittir 24 volt. Bu da bütün sistemin gerilimi olur arkadaşlar. Sıradaki sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. KL arası eşdeğer direnci sormuş. Devreye şöyle göz attığımız zaman bir de bakıyoruz. Bir önceki sorudaki durum burada da var değil mi? Bakın 15, 15, 15 yani eşit büyüklükte 3 tane direnç birbirine paralel bağlı. Bunu ne yapıyorduk arkadaşlar? Bu dirençleri kol sayısına bölüyorduk. Kaç tane kol var? 3 tane kol var. 15'i bölü 3'e ne oldu arkadaşlar? 5 yaptı. Şuraya 5 ohm yaptım. Şekil nasıl bir hale dönüştü arkadaşlar? Şurada yapılmışı var. Bakın dikkat ederseniz bunlar birleşti. 5 oldu. 15'imiz duruyor ve de 20'miz de duruyor.
Şimdi 15 ile 5 birbirine nasıl bağlı? Seri bağlı değil mi? Seri bağlıysa bunların her ikisinin eşdeğeri nasıl oluyordu seri bağlı? Topluyorduk değil mi? 15, 5 daha 20. Pekala yeni durum nasıl oldu? Onun da yapılmışı var arkadaşlar burada. Bakın dikkat ederseniz ikisini topladık. 20 yaptı. 20, 20. Aa, yine karşımızda paralel bağlı ve eşit büyüklükte iki direnç var. Eşit büyüklükte olunca ne yapıyordum arkadaşlar? Dirençleri kol sayısına bölüyordum değil mi? 20, 20, iki tane kolumuz var. Böl 2'ye 10. Yani devrenin eşdeğer direnci 10 çıktı arkadaşlar.